Evet. Sokak lezzetlerinin vitrinli camlı ocağını şeyini aldık, buzdolabını. Çok güzel, kullanışlı, görüldüğü gibi. Çalışır durumda, hazır. Evet. Sokak lezzetleri arabamızın malzemesi olacak bu. Çalışıyor. Buzdolabı kısmı burada. Evet. Hazır vaziyette. Evet. Çok da güzel çalışıyor bak. Üstte bir tane de çekmecesi varmış ama çekmeceyi ayarlayacağız tekrar. Üstü de cam, önü de cam, arkada cam, yanında cam. Çift cam bunlar hepsi var. Evet, görüldüğü gibi. Çok harika, çok güzel. Ha bir de döner ocağı aldık. Haliloğulları Hurdacılık'tan bir tane de döner ocağımız var. Gazlı bu yalnız, elektrikli değil. Buna sadece motor takacağız. Normalde elle döndürmeli ama ben buna bir motor ayarlarım diye düşünüyorum yani. Şu anki aşamada herhangi bir şey yok. Sağlam diye aldık, çalışıyor diye aldık. Yine de bakılacak tabii. Ne değildir. Faaliyete geçeceğiz.